Merhaba, bugün sizlere QUMPARA uygulamasını tanıtacağım. QUMPARA uygulaması fiş çekerek ve anket çözerek puan kazandığınız ya da alışveriş çekleri kazandığınız bir uygulama. Daha önceden ben şimdi göstereceğim cüzdanımı. Burada gördüğünüz gibi 33 TL kazandım. Yani Kızılay alışverişi yapmıştım. Her hafta çekiliş oluyordu. 100 TL Trendyol hediye çıkmıştı. Yani 2-3 telefonda çıktı bu. Şimdi 33 TL'mizi nasıl 34 TL yapacağız? 1 TL'lik bir QM puan varmış. Sadece reklama tıklamamız gerekiyor. Yani arada bir geliyor bu kuponlar. Şu anda QM puan kazandık. V-Baby kampanyasından bir QM puan kazandık. Görelim. 33 TL'miz vardı. 34 TL oldu. Tabii benim istediğim ödül burada bakalım. Çek sepeti, Gold Master, Flo. Bunları istemiyorum ben. Exxen istemiyorum. Benim paramın birikmesi için yani 50 TL Trendyol hediye çekini istiyorum. Bu da olmayacak bir şey değil. Daha önceden de yani bayağı biriktirmiştim. Şu an silinmiş tabii. Sistemde gözükmüyor. Tarihleri geçtiği için. Şimdi keşfete giriyoruz. Tabii dondu. Bazen sistem kasabiliyor. Play Store'a giriyorum. Size QM puan uygulaması. Şöyle yazıyoruz QM para. Aç diyoruz. İndirdikten sonra tabii benim indiği için. Burada 50 TL Trendyol hediye çeki. 2 adet Dance alışverişinize demiş. Alışveriş burada yazar. Burada fişi çekiyorsunuz. Hesabınıza yansıyor. Burada hangi kredi ile nakit avans. Mesela %20 Flo indirimi istiyorsanız kuponu al diyorsunuz. Sadece şu an yansıdı. Hangi kredi uygulamasına bakmanız yeterli. Bu %20 Flo alışverişini nasıl kullanabilirim? Hediye kodu oluştu. Bu kuponu internet üzerinde kullanırsanız kuponu 150 TL'ye %20 indirim yansıyor. Kodu kopyala diyorsunuz. Flo.com'a giriyorsunuz. Hediyenizi yani istediğiniz ayakkabıda %20 indirim düşüyor. Burada ürünlerini keşfet. Bu kuponu da alalım. Mesela bu da geldi. Çok güzel bir şey. Şu an 1 TL'm daha oluştu. 34 TL idi. Sadece ürünün reklamını izlemiş gibi oldum. Cüzdana git diyorum. 34 liram 35 TL oldu. Goldmaster'dan %60 vermiş. Biraz önce aldığımız Flo indirim kodu. BO Bal'dan %25. Tabi bunlar çok önemli bir ödül değil. V-Baby'nin zaten kuponunu aldık.
Binlerce QUMPARA kazan. Yani her gün gelebilir. Bildirimlere bakmanız yeterli. Burada yüzlerce lira hediye çekleri varmış. Bu mesela çok güzel bir şey. 4 hafta boyunca 2-8 Ağustos 9-15 bunu sürekli yapıyorlar zaten. Fişini çekiyorsunuz. Fotoğrafını 150 TL alışveriş yaptığınızda yapboz çıkıyor. Yapbozda 400 TL Migros hediye çeki, 15 TL QM puan, 10 TL QM puan, 1 aylık Blue TV, %60 indirim Goldmaster, 300 TL Migros hediye çeki. Sadece yapmanız gereken 4 hafta boyunca fişleri çekmek. Bir tane fiş yani. Toplam 4 fiş çektiğinizde yapboz oluşuyor. O yapbozu tamamlıyorsunuz. Yani bu hediyelerden biri çıkıyor. 300 TL Migros, 400 TL Migros ya da bir aylık Blue TV ile şu gördüğünüz hediyeler. Çarkı çevirdikten sonra tabii. Burada başka ne var? 50 TL Opet yakıtı. 2 tane Nivea deodorant aldığınızda. 40 liraya 4 lira QM puan. 50 TL Koton hediye çeki. Bu iki ürünü almanız gerekiyor. Glisin. Yani genelde yaptığımız alışverişler. Burada ne varmış? Nescafe alışverişine bir adet Nescafe Express alışverişine çekiliş hakkı veriyormuş. Tam fotoğraflar açılmadı ama. Yani QM puan kazanmak ve karta da yükleyebilirsiniz. Tabii 100 TL oluşturmanız lazım. Benim sürekli kullandığım bir uygulama. Fişleri de çekiyorum. Burada başka aşağı kadar indiğimde ödülleri görebiliyorsunuz. Mesela en altlarda oyunlarda ödüller kazan. Bunları zaten yapmama gibi durum yok. Bir daha kapatayım. Hesap dondu. QM puan. QM para. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar Qumpara uygulaması sürekli kendini yenileyen bir uygulama. Yani ödüller konusunda bonkör. Yani fiş çekmeseniz bile para biriktirebiliyorsunuz. Bu uygulama mutlaka telefonunuzda olmalı. Şimdi onun haricinde bir de burada insertlere bakabiliyorsunuz. Güncel insert bunlar. Alışveriş insertleri. Şu an mesela Ampagros. Burada Bauhaus var. Happy Center alışveriş katalog yani. Burada hep güncel kataloglar. Bu uygulamayı hem normal fiş çekerek hem de uygulamadaki insertlere de bakabilirsiniz. Bütün mağazaların, marketlerin insertleri burada yani. Çoğunun burada.
Burada eğlence var. Henkel, oyun. Buradan da mesela istediğiniz ödülü tıklayabilirsiniz. Hediye çekim istiyorsunuz. DNL kodu mu istiyorsunuz? Getir mi istiyorsunuz? Şok hediye çekimi. Burada mesela ayrı bir sayfa oluşturabilirsiniz. Trendyol hediye çeki veren uygulamalar. Burada başka H ve M var. Oyun kodları var. Migros hediye çeki veren uygulamalar. Mesela burada Blendax alışverişine, Gris alışverişine, Fa alışverişine, Migros hediye çeki veriyormuş. Cüzdanım 33'tü. Şimdi 35 oldu. Hedefim 50 TL Trendyol hediye çeki. Bu da yakın bir zamanda oluşacak zaten. Detaylara giriyorum. Burada 30 gün içerisinde geçen yetecek puanlar. Tabii bunlar bir yıllık puan. Burada yazılanlar pek de önemli değil. Cüzdanı gösterdim. Bakiyemi gösterdim. Haritada mesela bu harita kısmı nerede, hangi markette hangi alışverişler falan gösteriyor burada ama ben konumu açık etmediğim için göremiyoruz. Bir daha QM puan. Tabii biraz sistemde sıkıntı var. Sürekli donma olayı oluyor ama. Arkadaşınızı davet edip referans kodunda QM para kazanabilirsiniz. Burada arkadaşınızı davet et WhatsApp'tan gönderip siz de puan kazanabiliyorsunuz. Destek var. Yardım isteyebiliyorsunuz. Burada tabii çok yardımcı oluyorlar. Profil bilgilerim. Burada zaten üye olduğunuzda onlar bildirimler. Burada bildirimler var. Yapbozları tamamladık mesela. Alışveriş yaptık. Bu QM puanlar yazılıyor. Yılbaşında 10 TL QM puan. Burada Elsiva 2 hediye çekleri dağıtıyordu. Ben her telefondan 10'ar TL alıp alışveriş yapmıştım. Bütün 10 TL'leri topladım. Ailemin ve akrabalarımın. Burada bildirimler var. Mesela kampanyaları burada bildirim olarak gönderiyor. Uygulamanın bildirimleri düşüyor buraya. Açık olduğu için bildirimler. Sürekli açık tutuyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.